Evet arkadaşlar, şimdi yüzüme sereceğiz de. Evet, Aslı kremimi getirdi. Nefes alabiliyorum.
N T V. Her iki Cumhurbaşkanı'na da e, sormak istiyorum.
Biraz baharatları eksik ama
Evet, yüzüm gayet çok güzel. Yumuşak oldu. Bunu deneyebilirsiniz. Ama özellikle avokado krem elimi çok güzel yaptı. Gratis'ten alabilirsiniz. Yani şey, görevleri sorursanız yani avokado yağı besleyen bakım kremi var mı diye sorun veya bir kağıda yazın videoyu durdurup. Hatta ben bekliyorum. Siz yazana kadar, yani kağıt alana kadar bekliyorum. Çok bekleyeceğim demek ki, yani çok az değil. Yani yağımız da böyle, sonra bittikten sonra yağı tekrar sürüyormuşuz.
Bu bir iki günde serileri bozuk ama. Hemen biz sevgili görümcesini çağıralım. Birazdan o gelecek. Zeynep Hanım gelecek. Siz de bizi ikna edin.
Evet, herhalde geldiniz.
Birazdan Zeynep Hanım'la beraber geleceğiz.
İçinde şöyle göstereyim istiyorsanız yani. Yani görmeyenler için bir daha göstereceğim. Neden böyle açtım onu söyleyeceğim. Eğer çok açarsak, tam kapatamazsak da hava geçirir ve krem bozulur. Yani rengi gayet çok güzel. Yeşil avokado kokuyor. Arko. Markası Arko söyleyebilirsiniz.
Burası bir yarışma. Ya bizim üstümüzden prim yapamazsın Gönül. Burası prim yeri değil, burası yarışma. Burada adaletsizliği kabul etmiyorlar.
Aslı bunu niye götürmedin? Götür şunu. Aslı Türkçe ve Rusça biliyor. Size Aslı hakkında bir tane hastalık söyleyeceğim duymasın diye. Şey, uzağa gittim ondan. Şimdi Aslı aslında bir kemik hastası, yani kas hastası, kemik hastası değil de kas hastası. Böyle gittikçe kemik erimesi kas ağrısı D M D. Eğer yardım etmek istiyorsanız yurt dışına ameliyat yapılacak. Yardım etmek istiyorsanız link atacağım, o mahalleye para gönderin. Sizi çok seviyorum. Kargoda M N G ve Aras'a da verebilirsiniz, Aras Kargo'ya. Ama bizim evin tam tamına Aras Kargo'ya yakın. Aras Kargo'ya gönderebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.